Selamlar arkadaşlar. Sıcak bir Ankara günü. Bugün böyle biraz kendimi de göstereyim dedim. Hafif de güneş vuruyor gözüme doğru, zaten görüyorsunuzdur. Parlıyorumdur çok yüksek ihtimalle. Ev şu an çalışmak için ya da herhangi başka bir şey yapmak için çok müsait değil. Çünkü ciddi bir temizlik durumum var. Artı çocuğun uyuma ritüelleri vesaire var. Çok böyle benim ayak altında dolaşabileceğim bir gün değil evin içerisinde. O yüzden böyle Balca'dan uzun da yolu tercih ederek aslında Gölbaşı'na doğru gidip orada gölün kenarında bir kahveci tespit ettim. Geçen gidişlerde. Ondan sonra orada oturup bilgisayar açıp biraz çalışmayı planlıyorum. Dediğim gibi bugün böyle bir kendimi de göstereyim dedim. Montla beraber. Hadi bakalım, sürüş esnasında görüşürüz tekrar. Artık zaten 40'lı yılda bir çıkıyoruz. Benzin masrafımız kalmadı gibi bir şey. Oo. Boydan boya ıslanmış. Yani parkı değil yolu solamış abimiz. Heh, bakın işte o çalışma nedeniyle burada böyle ışık mışık hiçbir şey kalmadı. Şöyle bilek gücüne dayalı bakıyoruz ve çıkıyoruz. Bakın burada çok saçma bir viraj var. Belki ilk defa kaydediyorumdur burayı. Göstereyim size bunu. Şu eğimine falan bakın ya, hiçbir şey gözükmüyor. İnanılmaz bir viraj. Şurada bir de çukuru var. Onu da hesaba katıyorum. Böyle bayağı yatırıyor motoru, görüyorsunuz değil mi? Vay be. Yani Giulia'yı da ilk defa gördüm ha yollarda. Çok şık gözüküyor alet gerçekten. Azıcık daha bakalım şöyle. Evet. Bir de yani çok uzun zamandır Alfa Romeo sedan da görmüyordum ben kendi adıma. Vallahi böyle değişik güzel şeyleri severiz ya. Kazasız belasız güle güle kullanın diyelim. İçindeki hanımefendi ya da beyefendiye göremedim. Şurada bir tane totaliter rejim olması lazım. Oraya girip benzin alacağız. Heh.
Abi dolduracağız. Elbette abi, harika olur. Tabii ki olur.
Evet. Gölbaşı'na yolculuğumuz başlasın bakalım. Arkasından girelim. Hiç riske gerek yok. Hop, şeritte kalabileceğiz mi? Kaldık vallahi. Islak. Islaktan dik geçiyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi sırf gezme olsun diye böyle Hacettepe Üniversitesi'nin kavşağından, Beysu kavşağından girdim. Bilkent'e doğru çıkıp oradan Konya yoluna bağlayacağımdır. Benzin istasyonu yapıyorlar buraya bir tane. Yani kimin akrabası, kimin nesi acaba buraya benzin istasyonu için o izin alabilen arkadaş? Çünkü bir tarafı askeri arazi diye biliyorum. Orada bir askeri hastane olması lazım. Gazi evi. Yanlış bilmiyorsam. Diğer taraf kamu arazisi, hastane falan filan. İlerisi Bilkent Üniversitesi. Arkası Hacettepe Üniversitesi. Bilkent Üniversitesi'ndeki araç popülasyonunu zaten biliyorsunuz. Ve buradaki kurumlar, çalışan insanlar, teknokentler falan. Yani her kim aldıysa o benzinliği önce birilerini zengin etti ya da birilerinin yakını, öyle söyleyeyim. Şimdi de kendisi zaten zengindir, daha zengin olacak. Klasik geyik vardır ya bir de. Abi bir de oto yıkama çakacaksın oraya. Çaktım oto yıkamayı. Aa. Hiç gerçek Konya yoluna kadar şansımı zorlamayayım. Ha, anlaşıldı ya mevzunun sebebi.
Şurada bir tane sarı sirenli cihaz var. Şu vizöre çarpan böcükleri aynı etkiyi kamerada yaratabilmek, size yaşatabilmek çok isterdim ya. Muhtemelen şu büyük sineklerden. Böyle yavaş yavaş gidiyorsun. Kimse birbirinden kaçamıyor bir de, öyle de bir durum. Tak diye çarpıp geçiyorsun sonra. Arkamdan bir tane Insignia olduğunu tahmin ettiğim Opel zorluyor. Kendisiyle şöyle oyun yapalım biraz. Hadi gelebiliyorsa gelsin. Hadi görüşürüz abisi. Hiç de sevmem yani yolda şöyle hareketler yapmayı ama bazı insan da yani gerçekten böyle motorlu falan gördü mü ya hoşuna gidiyor, bakmak, yakınlaşmak istiyor ya böyle kapışmak istiyor saçma sapalak. Şu şey videoları var ya, ne zaman ambulans görsem aklıma o geliyor işte İngilizce, Fransızca, işte İtalyanca, Almanca karşılaştırması falan. Böyle en kabası Almanca oluyor. Krankenwagen. Yaralı arabası demekmiş. Krankenwagen. Kraken yaralı. Wagen da araba. Buradan nereye gidiyoruz? Volkswagen'e. Ne demek Volkswagen? Halkın arabası. Bu durumda halk ne oluyor? Vos. Buradaki virajları da tavsiye ederim arkadaşlar. Ankara'da motor kullanacaklara, dışarıdan geleceklere varsa eğer takip eden kanalıma. Bu Konya yolunun Gölbaşı'na giden tarafı, Gölbaşı istikameti. Hem yol çok güzel. Bence teknik olarak da çok güzel. Yani benim uzmanlığım değil ama yolun eğimi, asfaltı falan böyle hani sürat kaldıracak şekilde böyle virajlar var burada. Yani evet, çok keskin değil ama keyif veriyor. Bakın mesela şu görüyorsunuz hani önü dağ bayır aslında. Şöyle 130 daha hafif yatarak çok tatlı bir şekilde alıyorsun ve keyif alıyorsun yani.
Teşekkürler abi. Böyle olunca da insanın selam verisi geliyor. Bip bip. Bakınız göl. Şimdi buradan böyle ineceğiz. Orada tespit ettiğimiz kahveciye gideceğiz. Hatta o da şu galiba zaten. Şöyle iniyoruz. Böyle de iptidai bir yol var aslında burada böyle yani. Halbuki şöyle güzel bir giriş yapsalar buraya. Şurada bir motorcumuz var.